Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Tek basmayayım. Dodo davet et. Davet reddedildi. Davet et. Davet, davet, davet. Ben de gelmek istiyorum. Ben de, ben de. 3 kişiye ben de girmek istiyorum. Ben de, ben de. Benim takım adım da var arkadaşlar. Sizin takım adınız ne? Yani takım kodunuz neyse ben yorumlara yazın. Hep beraber oynarız arkadaşlar. Aha da geliyor paracıklar. Aha da geliyor paracıklar. Şunu seçeyim şimdilik. Bir kere bunun da öbür kapında patacata ratata çatata söyle. Benim baba prom sonunda yani. İsmi neydi lan? Edgar. Kostümüyle birlikte. Bir bomba yağmur yağmayacak mıyım? Gelin lan, gelin lan, gelin lan. Bomba yağmuru iyi yaptım ama. Şuradan, şuradan. Baksana şuradan buradan, şuradan. Baksana şuradan buradan. Baksana şuradan buradan. Baksana şuradan buradan. Baksana şuradan buradan. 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 Bende zehir mi var ya? Anlamadım bir gitti. Oğlum bak internet.
Four takedowns left. Double takedown. One takedown left.
Aha ne aldık? Sen de geldi. Siz de gelin bir maçı bitirdik. Maça koyduk. O sen ne? Oha lan adamda benimki var.
Şimdi takım kodum burada da. Abi kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar bu maçta susacağım, odaklanacağım. Hadi sustum. Yani 1, 2, 3, top. Biraz bağırabilirim.
I could do this if I wanted to.
Evet.
Leave me alone.
Neyse ya. Beni çalan kişiyi aldım.
I could do this if I wanted to. Leave me alone.
Aha da aldılar seni de. O niye onu seçiyorsun? O uçmak için. Sinsiymiş bir. Sinsi.
This is so lame.
Hemen şunu alıyorum arkadaşlar.
Assault.
Aha da yeni sezon şeyi geldi. İkinci ayna. Oy. Hangisini seçerdim? Seni seçerdim. Ya da seni.
Pop and chop. Woo! Snack run.
Oyna.
<laughs> It's time for some action.
Edgar aynı benim ya. O yüzden ben Edgar'ı çok seviyorum. Full diyorum. Zaten bütün her şeyi full.
I could do this if I wanted to.
Niye bırakıyorsun bu kırklara? Niye bırakıyorum ben? Gel lan. Hadi lan. At da seni bir yok edeyim. O sen attım.
So awesome.
Bana at. Çanta. Ha, sen. Ha, sen. Aynen ha. Aynen ha. Aynen ha. Aynen ha. Bak sonun duvarının içinden geçmiş var ya benim gıcıklığıma sebep oluyor ha.
This is so lame. I could do this if I wanted to. This is so lame.
Arkadaşlar ya. Çok kötü oynuyorum. Ama böyle deyip geçmemeliyim.
This is so lame.
Allah abim. Ne yaptın lan abi? Abim sen ne yapıyorsun abim? Oğlum bu da bitirmeden çıkmıyor ha buradan. İlla ki beni öldürecek ha. Adam.
This is so
O da 10 dakika olsun.
Yine mi? Bu ne? Hadi be Emz, gel şuraya.
I'm only here for the trophies.
Aa, evet buymuş. Senin için benim lazım. Neyse. Lan siz nasıl bir şeysiniz lan?
This is so lame. I could do this if I wanted to.
Oğlum ya bu adam beni sinir ediyor. Neyse arkadaşlar, hadi.